Burası bizim kaldığımız ev. Böyle giriyoruz buradan. Girince karşımıza böyle büyük bir oda çıkıyor. Burada bir yemek masası var. Şurada mutfak var. Deniz çay yapıyor. Ondan sonra çamaşır makinesi, buzdolabı falan. Yani tam teşekküllü bir ev. Burası banyo. Yani idare eder. Burası büro ama tabii biz kullanmadık. Masa, sandalye, şudur budur. Büyük bir ev. Bilmiyorum kaç metrekare var mı? 150 metrekare.
Fazladır.
Burası da oturma odası. Böyle bir oturma grubu var. Penceremiz var. Televizyonumuz var. Yatağımız var.
Göremediğimiz şunu açayım.
Dolabımız var. Kitaplarımız var. Yani burada oturup çayını kahveni içip Türk haberlerini izleyebilirsin. Buradan da dışarıya bakıyoruz. Oldukça canlı ve işlek ve biraz sesli bir cadde.
Neyse.
Yani böylece evi de tanıtmış olduk. Unuttuğum bir şey oldu. Bu da
Taze hurma.
taze hurma görmeyenler için. Biz ilk defa yedik burada.
Evet, erik tadında.
Erik tadında. Oh, bu da ben. Başka bir şey kalmadı. Bu büroya giriyor galiba şu kapı.
Yok, büroya girmiyor. O açamadığımız bir oda. Yani bir oda daha var kilitli.
Ha, kilitli bir oda değil mi? Evet. Ha, burası bayağı bir daire. Bir aile, büyük bir aile yaşamış burada. Şimdi yaşamıyorlar. Kiralıyorlar. Kendileri zengin olmuş, lüks mahalleye taşınmışlar. Burayı da kiraya veriyorlar. Böyle. Böylece kaldığımız evi de tanıttık.
İlk ev.
İlk ev. Tabii bundan sonra başka evler de var. <laughs>
İşte.
Evet, saat 11'de evimizi boşalttık.
Ha, çıktık yola. <laughs> Aynen. Yola çıktık. Şu an Uber'e bindik. Havaalanına doğru gidiyoruz. İlk gelen araçta biraz sıkıntı yaşadık. Vizam yok, cash istiyorum dedi. Ondan sonra biz de Uber'in <laughs> önce tabii valizlerimizi koymamıza izin verdi.
Ama önce valizlerimizi falan.
Valizleri koyduk. İçine geçtik, oturduk. Cash para istedi. Biz de Uber'in zaten kart tanımlı olduğunu söyledik ama benim vizam yok dedi. Başka taksi çağırın dedi. Biz de indik. İndik ve başka taksi çağırdık ama o arada bizden para kesti <laughs> taksi. Hiç binmememize rağmen bizden 95 Mısır poundu kesti. Şahin şikayet etti, bakalım ne olacak sonucu. Şu anda gelen yeni Uber'le gidiyoruz havaalanına doğru.
Aynen öyle. Yani kazık yemedik, kazık yemedik diyorduk Kairo'da, Kahire'de. Sonra da tam giderken bize biri kazık atmak istedi. Adam böyle bir üçkağıtçı ki bakıyor seni havaalanına gidecek. Yani baskı altındasın. Valizlerini koydurtuyor bir güzel. Ondan sonra diyor ki ben diyor peşin para isterim. <laughs> Olay bu. Yani seni baskı altında tutuyor. Ondan sonra kim bilir kaç para isteyecek tabii. Neyse, bu tür şeylerde yaşamak gayet normal burada. Kafayı takmamalı, hemen diğerini çağırmalı. Uber'den çağırdığımız için söyledik ya, Uber'de yazdık biz, dedik ya bu adam bizi götürmek istemedi. Onun için aldığın ücreti geri ver lütfen. Şimdi başka bir arabaya bindik, havaalanına doğru gidiyoruz. Bundan sonraki yolculuğumuz Luxor. Mısır Hava Yolları'yla. Hava yolunda, havalimanında devam.
ذكرى قلبي خايف سابني أعيش وأحلم ببكرة وكدبه باين سابني تايه وسط فكرة وميت سؤال سابني ليه ومرضيش يقول ويا ريته قال ساب لي قلبي يمشي ذكرى قلبي خايف سابني أعيش وأحلم ببكرة وكدبه باين.
Zaten ne kadar güzel gitti. Hakikaten hiç kas yok. Normal yolcularda hiç kas yok.
بيقول حبيبي وازاي حبيبي وبهون عليه لو حس بيا لو خاف عليا كان سابني ليه. بيقول حبيبي وازاي حبيبي وبهون عليه لو حس بيا لو خاف عليا كان سابني ليه. ساب لي قلبي ما يمشي ذكرى قلبي خايف سابني أعيش وأحلم ببكرة وكدبه باين.
Çekmek mi? Şu camiyi de çekeyim, ondan sonra tamam.
Aa, cami değil, kiliseymiş. Oo, kilise burası. Çok kalabalıktı. Pazar günü müydü? Çok kalabalıktı.
Bak bu Mısır plakalarının altında bir de Alman plakası var. Ben de merak ederdim bizim Almanya'da iptal ettiğimiz plakalar nereye gidiyor diye.
احنا اللي بينا ما كانش كلمة ويوم وليلة، احنا اللي بينا عمر ضاع بين يوم وليلة، احنا اللي بينا ما كانش كلمة ويوم وليلة، ده اللي بينا عمر ضاع بين يوم وليلة.
Meğerse Mısır'a satıyorlarmış. Onlar da böyle kendi plakalarının altına takıyorlar. Ne anlamıysa artık.
كان الوداع بس اللي باع، مرضيش يقول ويا ريته قال، ساب لي قبل ما يمشي ذكرى قلبي خان، سابني أعيش وأحلام ببكرة وكدبه باين، سابني تايه وسط فكرة وميت سؤال، سابني ليه ومرضيش يقول ويا ريته قال، ساب لي قبل ما يمشي ذكرى قلبي خاين، سابني أعيش وأحلام ببكرة وكدبه باين.
Havaalanına geldik. Şimdi şöyle biraz bilgi vermek istiyorum. Bu Kairo'da iki tane havalimanı var. Birisi International Airport, bir tanesi de Sphinx. Sphinx Kairo'dan bayağı uzakta. Buna dikkat etmek lazım. Yanlış havaalanına gitmemek için. Farz edelim ki buraya geldiniz. Yani International Airport havalimanına geldiniz. Burada da 3 tane terminal var. İç hatlar Terminal 1'den, dış hatlar büyük ihtimalle Terminal 3'ten çalışıyor. Ve bu terminaller arasında shuttle bus denen bir dolmuş olayı var. Ücretsiz sizi götürüp getiriyor. Buraya girdikten sonra dikkat etmeniz gereken üst katlardan giriş yapılıyor. Alt katlardan da çıkılıyor. Yani üstten çıkışınıza izin verilmiyor, alttan da girişinize izin verilmiyor. Başka bir olay, bekleme yerine yani kapıya gelene kadar 2-3 defa kontrolden geçiyorsunuz. Eğer çakmağınız varsa alıyorlar.
Ayakkabılarınızı çıkartıyorlar. Onlara da bakıyorlar. Su geçirmek serbest. Yani normalde havalimanları suya izin vermezler. Burası suya izin veriyor. Burger King falan var. Yani Avrupa'ya göre falan ucuz. Türkiye'ye göre de ucuz. Yani bir Burger King menü mesela 6,5 euro, 6,75 euro gibi bir rakama tekabül ediyor. Ve internasyonel standartta, yani Türkiye'dekiler gibi küçük küçük değil hamburgerler, büyük. Şimdi biz uçağı bekliyoruz. Daha 3-5 değil de birkaç saatimiz var. Ondan sonra uçağa binip buradan Luxor'a uçacağız. Otobüse niye binmedik? Otobüs de vardı Kairo'dan. 10-12 saat sürüyormuş. 10-12 saat de bizim yaşlı insanlar için biraz problem olduğu için dedik uçakla gidelim. Bir saatte uçak gidiyor oraya. Çok da pahalı değil yani. Öyle büyük büyük rakamlar istemiyorlar. Egypt Air'le uçuyoruz. Bakalım nasıl geçecek uçağımız, yolculuğumuz. Bir saat, 1,5 saat şimdiden gecikme yaptılar. Gecikme oldu. Başka bir havadis yok. Sen bir şey diyecek misin?
Yok demeyeceğim. Bekliyoruz havaalanında. Daha çok var gitmemize. O kadar. Bir şey demeyeceğim başka.
Sigara içenler için söylemeyi unuttum. Havaalanı içinde girişte yok. Bütün kontrolleri geçtikten sonra sigara içme bölümü geliyor. Orada sigara içebilirsiniz. Aksi takdirde ta dışarı çıkıp tekrardan aşağı inip yukarı çıkıp bir ton dolaşaraktan gelmeniz lazım. Onun için biraz problem. Ama kontrolleri geçtikten sonra sigara içenler için yer var. Kahire Havalimanı'nda güneş batarken. Bu da diğer taraf. Çöl. Ve Luxor'a iniş yaptık. İlk hislerinizi alalım.
Evet. Biraz serin. <laughs> Burası sanki Kahire'den biraz serin gibi geldi ama saat şu anda kaç bilmiyorum. 8'i geçiyor mu?
Saat 9 burada.
Saat 9. Biraz esinti var. Daha bir şey söylemek için çok erken. <laughs> Çok erken daha bir şey söylemem için. Biraz zaman. <laughs> Biraz zaman.
Şöyle biraz çevreye alalım ya.
Çevreyi al.
Ve biz InDrive'dan şimdi bir taksi çağıracağız. Bakalım maceralar başlasın. <laughs>
Valla taksiye bindik şimdi havaalanından. Bir hayli bir pazar.
Acayip karanlık burası bu arada.
Evet. Bir hayli bir pazarlıklarla sonunda bindik. Burada bayağı bir pazarlık yapılıyor.
<laughs>
Söylendiği fiyatın daha altına pazarlıkta anlaşırsanız. Zaten kaptılar bavulumuzu. <laughs> Hemencecik bindik. Gidiyoruz. Bakalım.
ذكرى قلبي خايف سابني أعيش وأحلم ببكرة، وكتبه باين سابني تايه وسط فكرة وميت سؤال، سابني ليه ومرضيش يقول، ويا ريته قال. ساب لي قلبي يمشي ذكرى، قلبي خايف، سابني أعيش وأحلم ببكرة وكدبه بان.
Evet, burası bizim Luxor'da kaldığımız otel. Bu da güzel bir kız. Burası girişi.
Nubian House.
Buradan giriyoruz. Böyle bir şey bizi karşılıyor. Obelix mi deniliyordu bunlara? Burada, biz burada kalıyoruz. Sonra içeriği de göstereceğim size. Bunun dışarıda, internet dışarıda <laughs> fotoğraflar. O çok otantik bir yer. Burası başka bir bungalov. Burası bungalov diyebiliriz. Evet, bungalov. Burası da oturma yerleri. Böyle oturuyorsun. Bilmiyorum ne yapıyorsun artık. Burada da mangal yapıyorsun. Böyle bir yer. Değişik, otantik bir yer. İçeriği göstereyim sana. İçerisi acayip otantik.
Evet. Orayı sonra gösterelim.
Sen ne diyorsun?
Bence de çok otantik. İlk başta bir çekindik nasıl bir yere geldik diye ama sonra çok beğendik, çok sevdik. Çok sevimli bir köy. <laughs>
Köy. <laughs> Köy. Köy iyiydi. Evet, burası böyle. Bir tane de boynuz moynuz takmışlar. Ne anlam varıyorsa.